Bugün bu canların üstüne binebileceğim. Zaten şu anda ben burada demir golemin üstündeyim. Peki bunlar nasıl oluyor? Gel beraber bakalım ama bakmadan önce tabii ki beğenmen gerektiğini ve abone olman gerektiğini belirteyim. Çünkü 400'den fazla kanalda mod var ve onları kontrol bile edebilirim. Modun basit göründüğüne bakma çünkü gerçekten kaliteli. Canları kontrol edebildiğimiz gibi şu anda fazla destek yok ama güncellemelerle bunlar düzeltilecek ve daha fazla canlı eklendiğinde daha fazla özelliği kullanabileceğiz. Tabii ki bundan önce bunun kontrolü biraz daha zorlayıcı olabilir. Çünkü senin hayatta kalmadaysan bu canlıyla yürüdüğünde, yani şu anda buradaki tuşları kullandığında ağaçlara sıkışabilme ihtimalin var. Tabii ki üstte olduğumuz için ama bunlara dikkat ettiğin sürece sorun yok. Sağ tarafta da canlının canı görünüyor. Yani şu anda bu demir golemin canını görüyorum. Yani bu sayede ne yapabilirim? Aslında zombilerden korunmak gibi bunları sağlayabilirim. Çünkü zaten bu demir golem diğer canlıların her birine saldıracak ve beni tabii ki koruyacak. Bu arada sen de beğenmezsen belki sana da saldırabilir. Korunmak için bence beğenmelisin. İleri geri tuşlarını kontrol edebildiğimizi söylemiştik ve canlıların tüm hızlarına sahip oluyoruz. Bunun gibi canlının kendi hızı. Biz oturuyoruz sadece. Oturmak demişken hareket modunda da oturmak gibi özellikler vardı. İstersen bak, hemen sağ tarafa bıraktım birkaç tanesinden. Hemen bunlardan sonra desteklenen diğer canlılardan da şöyle bahsedelim. Zaten bundan 5 tanesinden bir tanesini gösterdim. 4 tanesinden bir tanesi Blaze olurken diğeri iskelet ve diğeri de Ghast. Ve bir de Enderman var ve bir de Ender Dragon var. Gerçekten çok güzel ama şu anda çağıramayacağım için gösteremeyeceğim. Bunu modu kullandıktan sonra görebilirsin. Zaten kaynak paketinden bu eklentiyi açtığında denemelerin de hepsini açmayı unutma bu arada, yoksa çalışmayabilir. Yani kaynak paketinden açtığın zaman zaten otomatikman davrandan da açılıyor. Yani senin tek yapman gereken bu canlardan bir tanesini dünyada bulabilmek. Mesela şu anda herhangi bir tanesinin üstüne bindim. Tabii ki buna binene kadar birçok farklı canlısını koydum ama merak etme. Şu anda bu bizi kontrol edebiliyor. Normalde biz de tabii ki kontrol edebiliyoruz. Ama hani bunlar demir goleme göre biraz daha kendi kafasına göre hareket ettiği için biz fazla kontrol edemiyoruz bu canlıyı. Ama işte demir golem, saydığımız Enderman gibi canlılar da kendi kendine ışınlanacaktır ama demir golem bir şey yapmıyor. Mesela biz onu kendimiz kontrol edebiliyoruz ama bazı canlılar da böyle uçtuğu için bize izin vermiyor. Yani bu da şu anlama geliyor ki o canlının üzerine yine korunabiliriz. Herhangi bir zombi geldiğinde veya bir canlı geldiğinde üzerine çık diyebiliyoruz ve ona da bindiğimizde tabii ki korunabiliriz. Elimize kılıç aldığımızda biz de yardım edebiliriz kendisine, değil mi? Kontrol de ona edebilirim ve burada hemen canı görünür. Bu arada bayağı da yanmış maşallah. Kontrol etmek en iyi yanlarından bir tanesi. Peki biz canlılara binebiliyor muyuz? Yani önümdeki domuz gibi canlılar maalesef. Bu sürümde desteklenmese de ileride eğer yapımcı bir güncelleme yayınlarsa bunu zaten çekmeye çalışırım ve çektiğimde de gerçekten güzel mod olacağını düşünüyorum. Zaten başında belirttiğim gibi herhangi bir Enderman ya da bir canlıya bindiğinde onun canını kazandığını görüyorsun. Yani sağ tarafta onun dayanıklılığı var. O dayanıklılık bittikten sonra sen de savunmasız kalabilirsin. Dikkat et ona da. Ve şu an binebildim. Bildiğin kafasına bindim. Şu anda her yeri görebiliyorum. Bu arada gazların canı ne kadar fazla azmış. Gerçekten bu olması gereken bir şey aslında. Çünkü çok fazla vuruyorlar, değil mi? Aa, içini bile görebiliyorum. İçinde hiçbir şey yokmuş ya. İşte bu modun da böyle olduğunu söyleyebiliriz şu anlık. Maalesef ki şu an farklı bir eklenti içerisinde yok. Yani buraya bile baktığımızda soldaki menüde herhangi bir şey göremiyorsun. Başta da söylediğim gibi bunlar zamanla gelecek ve biraz daha beklememiz gerekecek eğer güncelleme yayınlanırsa. Bugünlük bu kadar ama istersen diğer modlardan bir tanesine bak. Çünkü 400'den fazla mod olduğunu söylemiştim. Ve abone olmayı, like atmayı da yani beğenmeyi de unutma. Çünkü beğendiğin zaman destek olmuş oluyorsun. Ben daha fazla motive oluyorum ve daha fazla mod geliyor.